Merhaba sevgili Başaklar. Bugün kendinize güveniniz çok artabilir. Kendi işlerinizi halledecek güce sahip olmanın yanında başkalarının sorunlarıyla da ilgilenebilirsiniz. Manevi ve yardımsever yönünüz ilişkilerinize olumlu yansıyabilir. Bugün yedi Şubat iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay gün boyu boşlukta olacak. Güne huzursuz ve tedirgin başlayabiliriz. Yapılacak çok iş olsa bile organize olmakta zorlanmamız mümkün. Hem kendimize hem de çevremize karşı eleştirel davranmamız, tahammülsüz olmamız mümkün. Önemli işler yerine günlük rutinlerle ilgilenebilir, dinlenebiliriz. Sindirim ve sinir sistemimiz hassas olabileceği için beslenmemize ve dinlenmemize özen göstermeli, kendimizi zorlamamalıyız. Ay akşam yirmi kırk dörtte Terazi burcuna geçecek. Önümüzdeki iki gün ilişkilerimiz daha fazla gündemimizde olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz